Mahmut bak arkadaşım. Annem seni görürse çadırıma saklan, tamam mı? Tamam mı? Mahmut hemen geliyor galiba, hemen çadıra gir.
Mutfakta da işim bitti. Bakayım Poyraz ve Mira ne yapıyorlar acaba? Poyraz, Mira ne yapıyorsunuz?
Televizyon izliyorum.
Ne izliyorsun?
Televizyon izliyorum.
Tele- Televizyon mu izliyorsun? Ay Mira ben de yoruldum ya. Mutfaktaydım ya, işlerimi bitirdim anneciğim. Siz ne yapıyordunuz? Televizyon izliyorsunuz değil mi? Mira bu çadırı buradan kaldırsak mı artık?
Hayır. Ay!
Kaldırmayalım mı?
Kaldırmayalım.
İçine hangi oyuncaklarını koydun anneciğim?
Barbie bebekleri.
Bakabilir miyim içine?
Ay ben çünkü onu çok özel koydum. Eğer bu yaz arabanın görürse benden alır.
Bakmayayım mı çadırın içine? Ama nasıl dizdin diye bakayım yine de. Olur mu? Baksam olur mu Mira çadırına?
Hmm.
Bakmayayım mı? Çadıra bakmak istiyorum. Bakayım bu çadırın içine neler var acaba? Çok merak ettim çadırın içindekileri. Mira inanmıyorum, çadırın içinde Hamut gizlenmiş. Gördün mü, koltuğun üstünde oturuyor.
Evet.
Poyraz gördün mü anneciğim? Ablanın çadırına Hamut girmiş. Mira bu Hamut'u sen mi aldın içeri? He? Kız sen mi aldın bu Hamut'u içeri? Sen mi koydun?
Koydum.
Anneciğim nasıl aldın bunu sen içeri? Nasıl anlaş?
O benim arkadaşım.
Nasıl anlaştınız siz bununla?
Kapat.
Hii, Poyraz inanmıyorum, Hamut'u gördün mü?
Ama ama
Oh Hamut'a kız çabuk anneciğim, git buradan de. Hamut çadırın içinde anneciğim, çadırın içinde, çabuk. Kovala. Üf, Hamut ne yapıyor burada? Mira sen bunu nasıl çadırın içine aldın? Nereden çıktı bu? Nereden geldi bu?
Cam dolaplayıp gel.
Ne?
Cam dolaplayıp.
Camdan atladı, sen de bunu içeriye mi aldın? Ben de diyorum bu kız niye çadırını buradan kaldırmak istemiyor diyorum. Şuna bak Mira, kolunda şimdi Hamut. İnanmıyorum. Bizim evimize girmiş. Hii, biz bunu bir şekilde göndermemiz lazım değil mi Poyraz?
Ama bu
Poyraz çabuk şu Hamut'u göndermemiz lazım. Sen bir şey düşün anneciğim, çabuk. Hamut'u bir şekilde bu evden atmamız lazım. İnanmıyorum. Mira Hamut'la konuş, çabuk gitsin buradan. Hemen kapıyı kapatalım. Hemen kapıyı kapatalım.
Anne ben atımı koruyorum.
Mira gördün mü koyun Şan'ı? Gördün mü, işte bizim kapımıza gelmiş. Tüh, Mira seni parkta takip etmiş anneciğim, eve geldi. Eyvah ne yapacağız? Girin içeri çabuk çabuk çabuk. İçeri gir. Mira çadırın içine saklan bence. Koş annem koş. Poyraz gel. Poyraz gel, sen de çadıra gir. Poyraz. Poyraz gel çadıra gir anneciğim, koş. Ses çıkartmayın siz.
Poyraz gir çadıra. Çadırı.
Girmesin çadıra.
Girsin ablası, o da girsin.
Girmesin.
Çadırın içinde dursun biraz.
Hayır, durmasın.
Ben bir daha bakacağım şimdi dışarıda mı diye Mira.
Tamam.
Dur siz çadırın içine bir durun bakalım. Orada mı değil mi bir bakalım. Acaba gitti başka bir yere mi saklandı kapıyı açmayınca? Dur bir daha bir bakayım ya. Bu nerede ki? İnşallah kapıda değildir, bir bakayım.
Bak uykuya geldi.
Kapıda gözükmüyor. Gitmiş galiba. Bir bakayım şurada. Burada yok. Acaba yukarıda mı? Sus Poyraz, sessiz ol. Burada görünmüyor. Burada da yok. Geç geç geç. Çabuk git içeri. Geç, gözükmüyor burada. Gitmiş. Mira. Mira yok burada.
Anne ben çadırı.
Kapıyı kilitleyeyim hemen. Nereye saklandı bu ya? Mira. Anneciğim gözükmüyor. Dışarıya baktım, merdivenlerin üstü... Neredesin? Çık çık gel.
Anne ben çok korkuyorum.
Merdivenlerin üstüne de baktım, görünmüyor.
Çıkmak istemiyorum.
Tamam o zaman orada kal. Ben bir de evin etrafına bakayım anneciğim. Orada mı? Bir bakalım. Mira gel birlikte bakalım hadi. Gel gel.
Korkuyorum. Tamam anne geliyor.
Bir bakalım. Burada da görünmüyor Mira. Mira sence nerede olabilir anneciğim? Gitmiş olabilir mi?
Çadırıma bak. Bir bakayım.
Ya gitmediyse?